Murmansk. Murmansk'ta Parkin Otel'de kalıyorum. Otelden çıktım. Hava 2-3 derece. Bugün 2 Mayıs. Parçalı bulutlu. Artık gece olmuyor. Buradan buradaki tepeler var. Tepelerde yürüyüşe gidiyoruz. Bir arkadaşla beraber. Murmansk tepelik bir yer. Şu anda merdivenlerden aşağı doğru iniyoruz. Aşağısı ana cadde Lenina. Bugün dedik pazar yürüyüşümüzü yapalım. Biraz doğa yürüyüşü yapalım. Şimdi şehir merkezinden aşağı gidiyorum. Oradan otobüsle şu karşıdaki tepelerin olduğu yerlere doğru gideceğiz. Yürüyüşe çıktık. Şimdi bir göl var, donuk. 2 Mayıs tabi hala. Burası kiralayacağımız ev, şu karşı taraftaki bina. 8. kat. Yani en üstten bir alt. Bu göle bakıyor. Karşıda da dağ var, tepe. Şimdi bu tepeye doğru yürüyüşe çıkıyoruz. Tepede yürüyüş yapacağız. En tepeye kadar çıkacağız. Bakalım ne varmış. Biraz daha yükseldik. Kayalar. Şehir aşağıda kaldı. Şurada kırmızı olan yer bir alışveriş merkezi gibi bir yer. Göl aşağıda kaldı. Esas şehir bu tarafta. Bizim burası şehrin uzantısı. Bu tarafta da şehrin devamı var. Daha karlar duruyor. Tepede. Aşağıda şehirde kalmadı ama tepeye çıktıkça kar var. Bir yandan kar yağıyor. Günlük her gün biraz. Bir yandan da eriyor. Şimdi tepeye çıktıkça böyle bir yol için açılmış. Kayalar delinmiş, bir yol açılmış. Burada da büyük ihtimal bir kazılardan oluşan bir gölet var. Şimdi o gölete doğru gidiyoruz. Evet, buraya yürüyüşe gelenler kayalara yazılar yazmışlar. Yani buralara çıkmışlar, tırmanmışlar, yazmışlar. Yani doğası, manzarası çok güzel. Böyle kayalık, enteresan. Pek bitki örtüsü yok buralarda ama bitki örtüsü olan yerler var. Burası çok kaya. Kaya olduğu için bitki yetişememiş. Normalde çamlık yerler de var. Göller de var. Buradan çıktık.
Böyle burası kazılmış, sonradan oluşturulmuş bir göl burası. Şu anda donuk ama burası su aslında. Balık olma ihtimali de var. Yani balık yakalamaya da gelinebilir yazın. Böyle burası doğal bir göl değil. Buralar kazılmış. Buradan kaya alınmış. Buralarda da hep çıkıp yazılar yazılmış. Şehir bu taraftan aşağıda kaldı. Arka tarafta gene dağlar var. Yani burası hep böyle tepe tepe. Yani çok yüksek dağlar değil, tepeler var. Tepeye çıktıkça kar yükseliyor. Burada tepede bir gölet oluşmuş böyle işte. Daha yukarı çıkıyoruz. Bir kayanın tepesine geldik. Güzel bir kaya. Burada mangal yapmışlar karda. Çöpü bırakmışlar. Her tarafta yazılar var. Hava güneşli ama 2 derece. Isıtmıyor. Hafif bir rüzgar var. Tabii hafif rüzgarda üşütüyor 2 derecede. Ama tepeye doğru çıktığımız için, hareket ettiğimiz için terletiyor bir yandan. Güzel, güzel spor oluyor. Büyük ihtimal buralarda bir maden çıkartmışlar. Burası kayaları kazmak için kazılmış bir yer değil. Bu kayaların içinden büyük ihtimal bir maden çıkartmış. Bunlar çöpü. Yani büyük ihtimal ya bakır ya demir ya da başka bir maden çıkmış buradan. Yıllarca kazılmış, böyle bir göl oluşmuş. Burası da böyle kalmış. Kayaların rengi çünkü sarı gibi, değişik. Böyle bakır madeni olabilir. Kayalardan yukarı çıkıyoruz. Atlaya zıplaya şimdi. Normal yolu bıraktık.
Люди свиньи.
Hı hı. Buraya çıktık.
Çıkmaya başladığımız yer şu karşısı. Buradan sonra artık gölün etrafında böyle kayaların üstünden atlaya zıplaya gidiyoruz. Yukarıya doğru. Şöyle bir yol var gibi. Yukarıda da meteoroloji istasyonu varmış. Şehir aşağıda kaldı. Böyle ağaçların arasından gözüküyor. İlerlere baktığımız zaman da hep dağlık. Biraz daha yukarı çıktık. Şehir aşağıda kaldı. Evler aşağıda. Daha önümüzde burası var. Burada da yol yok zaten geldiğimiz yerde. Buradan karların içinden çıktık tepeye doğru. Burada izlere rastladık. Bunlar iri izler. Ayak izi değil, insan ayak izi değil. İnsan ayak izi bizimkiler, şunlar. Şu yan taraftan gelen başka bir şeyin izi. Böyle arkadaki dağlara, kayalara doğru gidiyor. Buralarda çok iz var. Tabii üstüne biraz kar yağmış, biraz kapanmış, şekli bozulmuş ama izler oldukça iri. Ve koşarak gitmiş burada, zıplayarak gitmiş. Bir şeyleri kovalamış gibi. Bazı yerlerde basmış. Ayı olabilir. Kurt olabilir. Burada da işte şu ayak izi. Şurada bir hayvan izi. Evet, çakal olabilir diyor. Bu küçük. Bu başka bir iz. Evet, burada kar çok. Bata çıka gidiyoruz. Şimdi şuradan aşağı doğru ineceğiz. Orada daha az kar var. Şu kenarlardan. Burada bayağı derin batıyoruz. Kar birikmiş. Ayakkabılarımız da pek uygun değil. İçine kar atıyor. Ama hava güzel. Buradan aşağı doğru gideceğiz şimdi.
Yani şehrin kenarında böyle bir yer var. Aşağıda kar yoksa bile gelip burada gezebiliyorsun. Yani güzel bir şey. Arka taraflar hep tepelik. Kayak merkezleri var güzel. Sibirya kurtlarıyla kayak yapılacak yerler var. Parkurlar var. Özel çiftlikler var Sibirya kurtları için. Oraya gidip sevebiliyorsun, besleyebiliyorsun, gezebiliyorsun. Geyik turları var. Geyiklerle gezebiliyorsun. Balığa gitme turları var. Dalgıçlık. Arktik denizde. Orada dalışa gidebiliyorsun. Oralara da gideceğim daha sonra. Şu anda aşağı inmeye çalışıyorum. Kapatıyorum. Yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Bayağı burası dik. Kayalar yukarı doğru çıkıyor. Buzullar var. Yukarıda sarkmış buzullar. Burası hiç güneş almıyor. Yukarı doğru çıkıyoruz. Sanki buzul çağından kalmış gibi. Bir yandan eriyorlar. Buraya kışın gelmek lazım. Şu an Mayıs 2. Acaba Ocak, Şubat nasıl oluyor?
Здесь ручей. Прямо течет.
Aha. Hı. Artık sular akmaya başlamış. Yukarıya devam. Bayağı az kaldı. Başladığımız yer şu aşağısı göl. Şehir merkezi bu tarafta. Biz buradan çıkıyoruz. Viktor abi selam. <laughs> Zirvedeyiz.
Buraya elektrik direkleriyle aşağıdan enerji geliyor. Yukarıda bu tarafta meteoroloji kulesi var. Kuzeyin nabzını ölçüyor. Şehir merkezi, esas ana şehir merkezi bu tarafta. Şu an zirve. Zirvede gezmeye devam ediyoruz. Burası zirvenin böyle yukarı aşağı iniş çıkışları. Böyle her taraf kaya. Zaten bu tepenin adı, dağın adı Kayalık Dağı. Yani Rusçasından tercümesi Kayalık Dağı. Her taraf kaya. O yüzden bu dağda bitki yok fazla. Her yer kaya, taş. Böyle küçük zirvede küçük küçük tepeler var. Tepelerde kar kalmamış. Çukur yerlerde karlar var. Böyle çukur yerlerde de yaklaşık yarım metreye kadar kar var. Bazen batıyoruz dizimize kadar. O yüzden yavaş ilerliyoruz. Çünkü hızlı ilerlersek o çukur olan kayaların kenarına birikmiş karlar bacağımızı kırabilir. Böyle kayalık bir dağ. Şehirde böyle, burası Murmansk'ın Zalif dedikleri, yani Körfez. Bu Körfez liman şehri. Buradan Kuzey Buz Denizi'ne ulaşım sağlanıyor. Böyle bir ortam. O ileride de sanıyorum kar yağıyor, bir bulut inmiş. Böyle parça parça bulutlar kar getirebiliyor. Yani her zaman kar yağmıyor. Her taraf böyle tepelik. Zirve güzel. Да.
А, сюда дует у нас?
Ага.
Сейчас пойдем.
Да. Скоро снег будет. Да. От моря Арктик идет, да? Evet. Barents Denizi'nden doğru büyük bir bulut geldi. Bu taraf açık. Bir anda oldu bak. Güneş. Bu taraf güzel. Dağ. Bu tarafa doğru bakıyoruz. Burada deniz var şu arada. Burası aslında şeyin devamı. Norveç'in devamı yani. Norveç sahilinden devamı. İşte burada da Norveç'teki fiyorglardan bir tanesi aslında burası da. Bir körfez. Derin bir körfez. Rusya'nın kuzeyinde. Ama işte Moskova'ya, Peter'e en yakın deniz ulaşımı buradan oluyor kuzeyde. O yüzden bu şehir liman şehri olmuş. Şimdi şiddetli bir şekilde bir kar bulutu geliyor. Biz de aşağı doğru şimdi kaçıyoruz. Evet, rüzgar da çoğaldı. O taraf simsiyah kapkara oldu. Bu tarafa bakınca Güneş. Sanki yaz gibi. Böyle. Bu tarafa döndükçe simsiyah bulut geliyor. İyice karardı. Bekliyoruz. Evet, tek tük kar atmaya başladı. Şehir kapandı. Burada biraz bekliyoruz gelsin diye. 5 dakika içinde iyice başlayacak. Şu anda uçuşuyor. 2 Mayıs. İyice tepemize geldi bulut. Rüzgar da çoğaldı. Evet, inişe geçtik. Kar da başladı. Ama çok fazla yağmıyor şu anda. Güzel yol. Dönüşü normal yoldan yapıyoruz. Böyle. Burada bir yol var.
Вон там тоже гуляет человек с собакой.
Evet, kayaların üstünde başka insanlar da geziyor. Karşı tarafta gözükmüyor belki ama köpeğiyle gezen insanlar var buralarda.
По горам лазит.
Ha, burası artık şehre yakın yani. Şurada evler var aşağıda. Yani buralarda gezmek için, spor yapmak için güzel. Yani Mayıs ayında kar görmek, karda gezmek enteresan oluyor. Bilmem. Evet, buradan yoldan artık şehre indik bayağı bir. Ama güzel, hafif hafif kar yağıyor. Sakin sakin. Tepede rüzgar vardı. Burada rüzgar yok. Ama kar yağıyor. Artık aşağılara geldik.